Arkadaşlar merhaba. Bu derste PyCharm'la nasıl e, proje oluştururuz, onun hakkında fikir vereceğiz. Şimdi PyCharm programımızı açalım arkadaşlar. E, daha sonra arkadaşlar e, arkasına bize e, bir pencere karşılıyor ve diyor ki işte yeni proje yaratmak istiyorsan burayı tıkla. Daha önceden var olan bir proje varsa burayı tıkla veyahut da burada olan projelerimiz, daha önce çalışmış olduğumuz projeler gösteriliyor. E, daha önce olanları bu şekilde açabiliriz veyahut da yeni bir projeyi bu şekilde tıklayarak oluşturabiliriz arkadaşlar. Zaten buraları zor değil. Ee, evet, bunun içerisine ben bir klasör oluşturacağım. New folder diyerekten Python Python eğitimi kodları diyelim. OK dediğimizde tabii biz bunu daha önce oluşturmuştuk. Ee, ismini değiştirelim. Kodlar olmasın da kod diyelim. Bu klasör oluşmuş olsun. Şöyle yapalım. Karıştı. Daha önce oluşturduğum için tekrar sıkıntı yarattı. Kod dedikten sonra arkadaşlar böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Tabi dediğim gibi şimdi burada tema farklı geldi. Belki siz ilk yüklediğinizde temanız farklı olabilir. Çünkü ben siyah tema sevdiğim için bunu değiştirdim. Koyu renk gözüme almıyor arkadaşlar. Daha iyi oluyor. File dediğimizde buradan setting kısmından biraz kurcalarsanız eğer bu tema ile ilgili fikirlere erişebilirsiniz. Zaten size on dört yaptım. Umarım gözükebiliyordur yazı boyutları. Daha sonra arkadaşlar bunun üzerine sağ tıklıyoruz. Ee, ve new dedikten sonra Python file diyerekten e, dosyamızın adını yazıyoruz. Şöyle yapalım. PyCharm proje oluşturma diyelim. Daha sonra e, projemiz buraya nokta py uzantılı olaraktan geliyor arkadaşlar. Bu e, programlama dilinden programlama diline farklılık gösterir. Kimisinde nokta C'dir. Mesela C programlama dilinde. Kimisinde de burada gözüktüğü gibi nokta py olabilir. Veyahut da işte e, dile göre farklılık gösteriyor dediğim gibi. İlk kodumuzu yazalım. E, çalışıyorum bakalım hemen. Şu şekilde print Python ile merhaba diyelim arkadaşlar ve sağ tıklayıp Run PyCharm proje, yani projemizi seçiyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğümüz gibi aşağıda e, kodumuz çalıştı.
E, daha sonra bu ekrana yazdırma komutu ile ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Buradaki amacımız e, projeyi oluşturmaktı. Onu da tamamladık arkadaşlar. Eğer ki çalışmazsa projeniz burada e, konfigürasyon ekle olayı var. İlk başta konfigürasyon olarak geçiyordu veyahut da burada edit konfigürasyon var. Buna tıkladıktan sonra bunu default olaraktan seçiyorsunuz. Şu şekilde. Ben tabii daha önce e, OpenCV e, kullandığım için burada birçok şey eklentisi var. E, siz burada default olan seçin arkadaşlar. Apply OK dedikten sonra projenizi istediğiniz gibi çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde e, tamamlamış olduk bu kısmı da arkadaşlar. İyi çalışmalar.